Merhabalar. Bu videomuzda resmimize yerleştirdiğimiz ekipmanların üzerine annotate dediğimiz notifikasyonların nasıl yerleştirileceği veya burada daha detaylı notifikasyonların nasıl buraya ekleneceği kısmını göreceğiz. Bu notifikasyon dediğim şeyler nelerdir? Mesela şu an biz bu şu ana kadar yaptığımız bütün videolarda ekipmanların üzerine etiket bilgilerini direkt ne yapıyorduk? Seçip sağ tuş Assign Tag dediğimizde buradaki Place Annotation After Assign Tag'i işaretleyerek buradan stillerden, ki şu an hep onun önerdiği stilleri kullandık, ekipman tag'i otomatikman yerleştirmesini istiyorum. Ama ben bunu mesela diyelim ki geldim buradan sildim veya bunun farklı bir şekilde olmasını istiyorum diyelim. Böyle durumda tekrar buraya Assign Tag diyerek girmek yerine burada Annotate dediğimiz başlık altında eğer bunu sadece ekipman tagini almak istiyorsak buradan ekipman tag'e tıkladığımızda aslında bu ekipmanı ilk yerleştirirken kullandığımız o check işaretini işaretleyerek buraya getirdiğimiz stili buraya getirebiliriz. Veya burada olan oval tag stili kullandığımda bu sefer ne olacaktır? Aynısı ama bu sefer daha farklı bir şekilde daha küçük ve oval bir şeklin içinde yazacaktır. Veya ne kullanabiliriz? Bakalım orada annotate tıkladığımda tag dediğimde direkt sadece yazı olarak buraya gelecektir. Ki bunların hepsinin boyları dikkat ederseniz farklı. Bunlar da ayarlardan güncellenen ve değişen şeyler. Burada annotate dediğimizde bir de vessel info tag dediğimizde bu da nedir? Daha detaylı bir şekilde eğer bununla ilgili bir işlem yapacaksak ki şunu şöyle çekelim biraz daha net görünsün. Hortumdan kaynaklı. Evet. Şimdi burada hangi stili kullanacağınız tamamen size kalmış. Hatta buraya kendi ne yapabilirsiniz? Sağ tuş annotate deyip buraya kendi stilinizi ekleyebilirsiniz. Ve bunu ister tank için ayrı, pompa için ayrı, valve'ler için ayrı, hatlar için ayrı bir şekilde yapabiliriz. Çünkü ben burada hattı seçip de annotate dediğimde aslında bana burada pipeline tag, insulation tag, oval tag, tag gelecektir. Dikkat ederseniz burada ekipman tag gördük mü? Hayır. Mesela burada oval tag aynı mantıkla hat numarasını böyle değil, böyle yazmasını da isteyebiliriz. İkisi yazılı aynı olduğu için burada birinin durmasına gerek yok.
Evet, bu kadar çok yazının burada olmasına gerek yok. Mesela şurada tank infotag'i ne yapalım? Ben bu şekilde görmek istiyorum dediğinizde buraya bu gelecektir. Burada neler yazıyor mesela bakalım. Baktığımız zaman aslında bu yazı stili benim tankım hakkında normal etiket bilgisini, açıklamasını, genişlik bilgisini ki ben şu an gireyim 5 metreye, pardon, genişliğimiz 2500 olsun. 5 metre büyük bir tank oluyor. Yüksekliğimiz de 5 metre olsun. Basıncımız 300. İsterseniz buraya PSI'yi bu şekilde yazabilirsiniz. Sıcaklığımız da 80 diyelim. Derece işaretini de koyalım. Derece işaretimiz neydi? Yüzde yüzde 7 galiba. Evet. OK dediğimde otomatikman ne yapacaktır? Buraya bunlar gelecektir. Tabi burada sadece yazı olarak mı değişti bunlar? Hayır. Eğer ekipmanınızın sağ tuş özelliklerine girip baktığınızda aslında bu bilgileri de o ekipmanın özelliğine girmiş olacaktır. Şunu biraz daha bütünleşik yazalım. Yani aslında yapılan bütün değişimler, buradaki yazıyı değişmek burayı değişiyor. Aynı şekilde bunu yüksekliğini 4000 yapalım. Dikkat edin buradaki yazıyı. Ben diğer satıra geçtiğimde otomatikman bu da kendini güncellemiş olacak ve ekipmanın aslında özelliğini değişmiş oldu. Bu konuya aslında Data Manager dediğimiz kısma geldiğimde daha net değineceğim. Evet. Pompamız için de aynı şekilde ne yapabiliriz? Annotate'den mesela pompa infotag dediğimde pompaya özel bir infotag gelecektir ki burada ben bunu üreticisine girdiğim için geldi. Direkt aynı şekilde bunu çift tıklayıp ne yapabiliriz? İşte akış kapasitesini girebilir. Total basma yüksekliğine 14 diyelim. Otomatikman bu değerlere girmiş olduk. Aynı şekilde artık buna gerek yok. Çünkü iki tane yazmasına gerek yok. Aynı şeyden bir tane de buraya yapalım. Şuraya direkt annotate pompa infotag deyip pompanın bilgilerini buraya yazdırtalım. Aynı şeyi bir de buraya yapalım.
Evet. Dediğim gibi burada bu şekilde bunları yerleştirip görebiliriz. Hatta buradaki tankımızın da aynı şekilde havuz olmasına rağmen tank düzeyinde olduğu için Laser Info eklediğimde aynı şekilde buraya da bununla ilgili şeyleri yazabiliriz. Evet, yanlış yere tuttu. Evet, mesela burada dikkat ederseniz bunların bir büyüklük küçüklüğü var. Bu büyüklük küçüklüğü nasıl değişebiliriz? Özelliklerine girdiğimiz zaman bunların skalası 1 olarak gelir ama bu skalayı eğer 0.5 yaparak küçültürseniz ki 0.5'i direkt yapamadık. Tekrar yapayım. Bunu da aynı şekilde. Mesela Z skalasını değişebilirsiniz ama Z skalasını zaten kullanmadığım için çok önemli değil. Bakın bu şekilde değişebilirsiniz. Veya bunların hepsini Select Similar yapıp yazan bütün bunları seçtirtip AutoCAD'e hepsinin skalasını 0.5 yaptığınız zaman otomatikman hepsi küçülmüş olacak. Dediğim gibi bu resminizin A1 ya da A4 ya da A3 olmasına göre buradan değişebilirsiniz. Ama genelde biz buradan değişmek yerine bunları nereden değişiyoruz? Ayarlar kısmından, yani Project Setup kısmından girip değişmemiz gerekiyor ki onu da size göstereceğim. Evet. Bu şekilde annotate'lerin düzenlemesinde ve yerleştirmesini görmüş olduk.